Yeni Türk Devleti'nde milli eğitim sisteminin temel esas ve amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bütün eğitim kurumları devlet kontrolü ve denetimi altına almak diyor. Bütün eğitim kurumlarını denetim altına almak milli eğitim sisteminin temel amaç ve esasları arasında gösterilebilecek bir durumdur. Türkiye'nin bağımsızlığını ve milli değerlerini koruyacak nitelikte yurttaşlar yetiştirmekte. Demokratik ve laik düşünceli bireyleri topluma kazandırmak, cinsiyet ve sınıf ayrımcılığına yer vermeme fakat yabancı şirketlerin okul açmasına engel olma gibi bir durum olmamıştır. Böyle bir amacı da olmamıştır. E seçeneği doğru cevabımız. Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuz senesinin on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım ifadeleriyle başlayan Nutuk adlı eseriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Tarihsel olayları birinci elden anlatan bir kaynaktır. Evet, Atatürk yani birinci elden anlatılmıştır. Milli tarih bilincinin geliştirilmesi en önemli yazılış nedenlerindendir diyor. Evet. Tarih yapanlar, yapanla tarih yazan aynı kişi olduğu önemli bir başyapıttır diyor. Evet, tarih yapan Atatürk, tarih yazan da yine Atatürk'tür. İkinci Dünya Savaşı'na Türkiye'nin neden girmediği detaylıca anlatılmamıştır. Zaten Atatürk İkinci Dünya Savaşı'nı görememişti ne yazık ki. D seçeneği doğru cevabımız olur. Türkiye'de harf inkılabı sırasında Latin alfabesinde bulunan e, X, V, Q gibi harfler alınmazken Ç, yumuşak G, I gibi yeni harfler üretilmiştir diyor. Bu uygulamalara bakılarak harf inkılabı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Osmanlıca yazılmış eski eserlerin okunup anlaşılması istenmiştir. Yani bu harfler oldu diye, bu harfler alınmayıp bu harfler alındı diye Osmanlı eski eserleri okunup anlaşılmazdı. Dolayısıyla bu söylenemez. Alfabe değişikliğine karşı tepkilerin azaltılması amaçlanmıştır. üç harf alınmayıp yerine başka üç harf alındı diye de üretildi diye de böyle bir şey olmaz. Latin alfabesi Türkçe'ye uyarlanarak Türk dilinin gramer ve ses yapısı oluşturulmuştur. Evet, tam olarak bu yapılmış. Bu harfler zaten Türkçe'de çok kullanılmadığı için böyle bir uyarlama yapılmış. Eski Türk alfabelerinden yararlanıldığı söylenmiyor. Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasıyla da alakalı değil alfabe inkılabı. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevabımız. Türkiye'de uygulamalar vermiş, hangileri ile imtiyazsız, sınıfsız ve kaynaşmış bir toplum oluşturulmaya çalışılmıştır diyor. Hukuk birliğinin sağlanması, A, hacı, hoca, bey gibi ayrıcalık ifadeler eden ünvanların yasaklanması, eğitim ve öğretimin birleştirilmesi, uluslararası saat sistemine geçilmesi.
Hukuk birliğinin sağlanması e, sınıfsızlık için yine böyledir. Bu da aynı şekilde e, ve kaynaşmış bir toplum eğitim öğretimin birleşmesiyle alakalıdır. Fakat bu batıya uyum sağlamak için yapılmıştır. Ticari anlamda bir, iki, üç D seçeneği doğru cevabımız. Bir tablo vermiş bize. Tabloya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında şehirli erkek nüfusu kadın nüfusundan fazladır. Şehirli erkek nüfusuna bakıyoruz. Şehirli kadın nüfusuna bakıyoruz. Evet, fazla. Buna ulaşabiliriz. Ülkede toplam nüfus daha çok kırsal alanda yoğunlaşmıştır. Toplam nüfusa bakıyoruz. Ee, burada yaşlılar da verilmiş. Burada şehir nüfusu var. Burada köy, köyde dört bin beş bin gibi sayılar görürken şehirde binler görüyoruz. Dolayısıyla toplam nüfus daha çok kırsal alandadır. altmış yaş üstündeki kadınların oranı erkeklere göre daha yüksektir. altmış yaş üstü, buraya bakıyoruz. Ee, burada kadın erkek belirtmemiş, dolayısıyla buna ulaşamayız. bir ve iki de C seçeneği doğru cevabımız.